Soya bazlı içecekler düşük karbonhidrat ve yağ içeriğine sahiptir. Özellikle inek sütü protein alerjisi ve laktoz intoleransı olan yetişkinlerde alternatif olarak tüketilir. İnek sütü protein alerjisi olan bebeklerin yaklaşık yüzde on ile on beşi soyaya da tepki gösterir. Soya bazlı içecekler IgE aracılı inek sütü protein alerjisinde doktor önerisiyle kullanılabilirken kolit ve enterokolit gibi IgE aracılı olmayan geç tip reaksiyonlarda önerilmez. Aynı zamanda soya ürünleri ve soya bazlı içeceklerin yüksek fitat, alüminyum ve östrojenik etkisi olması sebebiyle iki yaş ve altı bebek beslenmesinde tüketimi risklidir. altı aylık ve sonrasındaki bebeklerde inek sütü protein alerjisi varlığında kısıtlı tüketimle diyet çeşitlendirilebilir. Diyeti çeşitlendirmek için kullanıldığında gereksinime göre kalsiyum ve vitamin takviyesi yapılmalıdır.